Selamlar arkadaşlar. Demirden Elmasa serimizin beşinci videosuna hoş geldiniz. Tabi yine Reyna aldım. Reyna ile güzel taşıyoruz. Güzel oyunlar çıkıyor.
Viper ben dursaydım buraya kanka.
İçime doğdu. A rush yapacak bunlar.
Bakmazsam ne olacak?
Bir mermi. Adama zıpladım bildiğin. Ne oluyor lan der gibi.
Bak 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 şunun duruşa bak bak.
Ne yapıyor lan bu? Yere bakıyor.
Hani.
Sen ne yapıyorsun burada? Sanki bilmiyorum, buraya smoke atmış. Bizi bekliyor. Ee?
Bak sen.
Bizimki niye kaldırdı onu?
Spike ortada düştü.
Oy, güzel oynadık ha.
Ne görecekler ki? Gözlerini
Bir dakika bekle şimdi bu anasını s**.
Lan adam burada. <laughs> Şaka gibi adam buraya pusmuş, bizde oyun oynuyor.
Tamam gelsin.
Kendine çok dikkat et kankam.
Titriyecekler.
Savaşmama bile izin vermedi.
Senin için.
O ne lan? Oha, baga bak. Adam bildiğin silahı can olarak bastı. <laughs>
Burada bitemez. Çanta yolda.
Oha, adam kendini önüne siper etti ve kazandık bu maçı. Garip şeyler dönüyor. Çok güzel bir hareket yaptı. Gel bakalım Reyna'cım. Ya benim, benim onu almam lazım. Aynen.
Bir düşman kaldı.
Oha! Yanımda operatör sıkmış. Şifliyim. Değdiremedi. <laughs> Arkadaşlar oyunda biraz fazla ping olduğundan dolayı serverla alakalı bir şey. Bilmiyorum, video umarım kötü çıkmıyordur. Çünkü çoğu yerde ölüyorum. Baya böyle ping çıkıyor. Kusura bakmayın şimdiden. Eğer mal mal hareket yaparsam bilin ki ping yüzündendir. Ne oluyor arkadaş ya? Ping'e bak. O neydi lan?
Ayakta kalan son oyun.
Nasıl vurdum ben onu? <laughs> Ping var diye rastgele sıktım.
Ne görecekler ki?
Bismillah, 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 bismillah.
Biliyorum abi. Ben malımı biliyorum.
Biz buradayız.
Oha! Galerici Aydın'a bak. Köşede pusmuş. Hiç beklemedim orada olduğunu. Aslanım şu köşede bekliyorsun. Ama bu sefer bu köşedesin. Abi nereden biliyorum? <laughs> Biz de yapıyoruz bu boku.
Gözlerini kapatalım.
Bu muydu lan bulduğum plan? Osur osur ipe diz.
Bir düşman kaldı.
Biliyoruz abi, biliyoruz. Oradasın. Oy, tesbih yaptı bizimkileri. Helal. Bu sefer nerede biliyor musunuz? Şu yukarıda bir yerlerde bekliyor Brimstone. O kadar eminim ki bu kadar hızlı giriyorum işte.
Bütün sırrı bozdun ya.
Aynen abi. Dediğim halde oraya bakmadığım için tek yedim. Aslında bakacaktım da bir, bir saniye sonra bakacaktım. Anla ki. <laughs> Al kafana dostum.
Düşman görüldü.
Ulan bizi cızbız yaptılar biliyor musun? Şuna bak.
Spike C'de düştü.
Silah ver. Cızbız olacağız burada.
Ne görecekler ki?
Gel buraya, gel gel. Oha! Vurmuşum.
Öldü.
Siktirin gidin, böyle oyunun dosyasını da s**eyim ben.
Lan!
Niye amolu?
Lan! <laughs> Çıldıracağım. Tost olduk. Ulan var ya, bronzda da yenilmek varmış. Ping sağ olsun, T R serveri sağ olsun. Yani bir yandan Turkcell, bir yandan T R serverinin sıkıntıları bugün. Herkes yaşıyordur zaten. Yayınlarda da görmüşsünüzdür arkadaşlar. Bayağı sıkıntı. Bronzda da yenilmedik demeyiz yani. Neyse anla ki guys. Adama sıkıyorum, mermiler gitmiyor ya. Bak bak. <laughs> Adam benden önce görüyor beni. <laughs>
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Bilerek tarıyorum. İbneliğine yani. Pingler yüzünden falan. <laughs> Arkadaşlar sinirlendim ben bu pinge ya. Anla ki guys. Diğer maça geçelim. Arkadaşlar burada ne güzel iki kişiyi vurdum. Üçüncüyü de vuracaktım. Kaydı açmayı unutmuşum. Siz vurdu sayın. Yan orada öl.
Aşağı atladı Kaya.
Oy. Oha.
Elbow bir.
Gözüm sağa kaçtı. Önümdeki adamı görmedim. Adam yanmış. Ne yapıyorum abi ben ya? <laughs>
Bağlanma da vandalı var.
Gel bakayım. Pardon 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 kanka pardon pardon.
Kanka bana ne atıyorsun?
Canın mı yandı? Kıyamam sana ya.
Kalkan paramı vereceğim mi?
Verir zayıfsın ya. Bak şu an verdim bak. Oyun alarak verdim. İstek kalkan. Alayım.
İstemiyor ki.
Ha istemiyorum, okey. Alayım sana şerif merif bir şeyler. Yine kar ederiz oradan iki yüz gold.
İyi. Kanka silahım olmazsa paran olursa olur.
Yok ya o kadar da değil. O kadar uzun böyle değil.
<laughs>
Lan adam arkamdaymış, kimse bakmıyor oraya. Daha Sage daha uzundan daha yeni geliyor ha. Sage de öldü.
seksen yedi sova uzun.
Taze soğan. B B L tavuk döner. İsimlere bak. Anla ki. B B L tavuk döner maçı aldı. Gel bakalım, bu ejderi seviyorum ya. Abi vurduruyor ya. Yapma böyle şeyler. Artık skill atayım lütfen.
Ona doksan dokuz vurdum.
Artık skill atayım.
Dur kardeşim geçme.
Kanka önünde.
Oğlum bu ne yapıyor lan burada?
<laughs>
Geç kardeşim geç geç. Beni dinleme geç.
Nereye? Nereye oğlum? <laughs> Acıdım lan adama.
Aman Allah. Gel Sage, arkada bekleme kanks.
Başka var mı? Gelin lan artık. Kimse kalmadı burada. Ulan bütün mermiler adamın kafasının üstünden gitti. Şaka gibi. Oyun bozuk ya. Bak ya. Bak ya.
Hayır. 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 Ölmemem lazım.
Elbow.
Sova neredesin?
Spike bende.
Lan! <laughs> Niye ben challenge üzerine challenge yapıyorum kendimle? Adam dümdüz önümde, ben hala duvar açıyorum, şunu açıyorum, bunu açıyorum, fantaziye sokuyorum işi. Ve ölüyorum sonunda.
Verme ses.
Onlar sese geliyor, sese beni tanıyorlar. Sage, bu duvarı nereden aldın? Bir farklı bu. Hayırdır? Allah Allah, bak sen şu Allah'ın işine. Bak şimdi hile yapayım mı? Bak izle.
Ehe, komik.
Aç lan kapıyı.
Aç lan bezirgan başı. Bir.
Dur onu vurma. Vurma. Vurma ne olur ne olur ona işkence edelim.
Dur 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 dur.
Vurma. İşkence edelim işkence. Bak bak ben önden gireyim. Vurma lan vurma dur.
O da A'daydı bu arada.
Önden girin. Bak bak buna tecavüz edelim. Dur dur.
Tertemiz.
Amına koyduğuma bak.
Bak bak bak. Kafa takım ya. Ulan K O. Sana bir dönsem şöyle var ya. Güzel olacak da. <laughs> Çocuğun kafasından istiyorum.
Yardım edin oğlum S C.
Oy.
Helal.
B'de düştü.
Helal. Helal oğlum şişman.
Adam beni körken vurdu.
Dur dur geliyorum bana, geliyorum. Ne oldu böyle ya? Sage var ya, senin yüzünden sur verdiler ha.
Ee, sevmiyor an.
<laughs> Arkadaşlar umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bence güzel bir maç oldu. Kaç puan verdiğine de bakalım hemen. M V P her zamanki gibi. Şöyle artı yirmi dokuz güzel. Nice. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.